Homeopati öğrenmenin ne kadar zor olabileceğini biliyorum. Çünkü ben de o yollardan geçtim. Uzun süren teorik dersler dinledim. Tek başıma saatlerce vaka çözmeye çalıştım. Çoğu zaman kendimi yalnız hissettim. İşte tam bu yüzden Ustalar Çemberi adını verdiğimiz ileri seviye homeopati derslerini başlatıyoruz. Homeopati bir sanattır ve en iyi usta çırak geleneğiyle öğrenilir. Düşünün, bir piyanist sadece nota kitaplarını okuyarak virtüöz olamaz. Ustasının gözetiminde prova yaparak gelişir. İşte biz de tam bunu yapıyoruz. Her ay canlı dersler var. Soru sorabiliyorsun, tartışıyoruz. İstersen sen vaka getiriyorsun, birlikte çözüyoruz. Saatlerce uğraşıp işinden çıkamaz gibi görülen problemlerini kısa sürede birlikte aşıyoruz. Sadece vaka çözmekle kalmıyoruz, vaka yönetmeyi de öğreniyoruz. 2-3 adım sonra neler olabileceğini öngörüp hazırlık yapmayı öğreniyoruz. Bu benim bir zamanlar çok ihtiyaç duyduğum bir şeydi. Şimdi bunu başkaları için mümkün kılmak benim en büyük çabam. Homeopati bitmeyen bir yolculuk. Başka ekollerden hocaları çağırıp birlikte gelişiyoruz. Eğer sen de öğrendiklerini hayata katmak, yalnız hissetmeden ustalaşmak istiyorsan seni de Ustalar Çemberi'ne davet ediyorum.